Merhaba arkadaşlar. Ben YouTube hocası. Şimdiki videomuzda YouTube'da yanıtla buton neden gözükmüyor? Google Plus sayfamızda neden yanıtlamamız gereken şeyler yanıtlayacaksanız neden gözükmüyor? Bunları yapmak için şimdi bunu göstereceğim arkadaşlar. Önce Google'ı açıyoruz. Buradan Google hesabımıza giriş yapıyoruz. Burada bakın YouTube artı yazıyor, benim kullanıcı adım. Buna tıklıyorsunuz. Google Plus sayfanız geliyor. Tabi bazılarında bu gelmez. Bunun için ayarlara tık. Bakın tekrardan gösteriyorum. Ana sayfadan buradan ayarlara geleceksiniz. Ayarlara geldikten sonra şimdi açılsın. Ayarlara geldikten sonra herkes açık yayınlarınıza kimler yorum yapabilir var. Bunu eğer herkes yaparsanız herkes görebilir. Yani böyle oluyor. Böyle yaparsanız herkes görür. Hani hem onlar görür, yorum yaparlar, hem de sizin görüp yapabilmeniz için bunları görüyorsunuz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Abone olmayı unutmayın.